Direksiyon, kamyon tekerleği, şemsiye, gözlük. Bütün bunlar denizin dibi temizlenirken çıkanlar. Sadece birkaç dakika içinde denizden çıkarılanları görünce şaşırmamak elde değil. İşte haberimiz.
DenizTemiz Derneği, on binlerce insanın her gün önünden geçtiği İstanbul Beşiktaş iskelesinde denizin dibini temizleme etkinliği düzenledi. Direksiyon, şemsiye, gözlük, şişeler. Denizde bunların ne işi var dedirten ilginç eşyalardan bazıları. Denizden çıkanlar görenleri hayrete düşürdü. Dalgıçlar İstanbul Boğazı'nın durumunun vahim olduğunu belirtip uyarılarda bulundu.
İnsanların kullandığı bütün eşyaların hepsi denizin dibinde mevcut. Hani bayağı bir pislik var. İnsanlarımız bu konuda bayağı şey duyarlı değiller yani. Evimizi nasıl temiz tutuyorsak denizlerimizi de öyle tutmamız lazım.
Denize atılan her türlü kaba atık büyük bir tehlikedir. Yerlere kimse çöp atmasın ama denize hiç atmasın. Çünkü bu toplumun toplu halde ölümüne gidebilecek bir olaydır.
Siz siz olun, denizleri eviniz gibi koruyun. Yoksa denizlerle beraber hayatımız da mahvolacak.
Denizleri hep birlikte yaşatalım.